Yaramaz Çocuklar beş başlar. Çok donduğu için yavaşlatacağım. Ee, merhaba. Ee, merhaba. Yaramaz Çocuklar sizden bu evi kiralamış da biz çok beğendik. Satın almak istiyoruz. Kaça satıyorsunuz lan? Bir milyona satarız efendim. Dedi sanki. Ee, çocuklar bu değişmiş ya. Kardeşim, kardeşim bu adam değişmiş. Tıraş falan olmuş. Evet kardeşim ya. Neyse kardeşim ya, babam konuşuyor. Babam diyorum Jason abi. Evet biz burada kalacağız da. Neyse alın parayı. Tamam hadi bay bay. Sattım evi o zaman size. Verdiğiniz parayı da. Parayı çalan düdüğü çalay. Para veren düdüğü çalarmış. Hadi bay. Ee, evin içi boş ama biz doldururuz mobilya. Değil mi çocuklar? Evet ya. Gece olsun da bir. Oha lan ev çok güzel. Çok güzel bir ev lan. Aga dünyanın en iyi evini görüyorum galiba şu an ben. Yuh lan. Bu kadar iyi ev mi aldınız çocuklar? Ha, ben bunu çalarım. Yok ya ne çalacağım hatta. Şaka yapıyorum ya. Olmaz, çocukları seviyorum. Bak ışık da var böyle istersek diye. Çok güzel. O pervaneye çarpmayalım. Elimiz falan kanar şimdi maazallah. Ben de hep böyle şeylere bulaşırım, artık bulaşmıyorum. İnsanlıktan çıkarttı beni yaramaz. Ee, o zaman Nuh abiniz bir gelsin denesin. Ee, ben şurada pervane gördüm ya. Pervane çocuklar. Pervaneye bir dokunacağım ben, merak ettim. Ee, bence yapma ya. Yapsam ne olur ki? Elimle dokunayım. Ay hiç acımıyor. Kafamla da yapayım. Hiç acımıyor canım ya. Aa! Aa! Nuh abi. Kardeşim Nuh abi ne oldu kardeşim? Bilmiyorum ki kardeşim. Pervaneye elliyordu en son. O pervane bir şey yapmıyor. Gidip ellemem gerek onu. Hiçbir şey yapmıyor ya o pervane. Lan öldün hala konuşup pervane istiyorsun. Ee, o pervane pervane. Ve arkadaşlar belki herkes çok üzülecek ama maalesef Nuh burada hayatını kaybetti. Ahmet Nuh abi seni çok severdik. Evet Ahmet et. Aa, e, çocuklar giymeyelim o zaman ya biz. Niye? Baba gel biz biraz gezelim. Justin abiniz biraz ev gezelim. Oğlum ev çok iyiymiş lan. Neyse.
O şurada makineler falan da var evin içi. Hoparlör de ben müzik dinlerim ben çocuklar.
Tamam Jason abi dinle.
Hmm. Yaramaz çocuklardan intikam. Eve nişan alındı. Oo!
Jason abi. Jason.
Çocuklar merak etmeyin, kendime yine basacağım, sizi kurtaracağım. Ay! Kim bana bunu yapmaya cesaret etti lan? Şimdi kim yaptıysa bunu hesabını çok pis ödeteceğim ona. <clears throat> Şimdi geliyorum ulan. Hadi sıkıyorsa yine öldürün lan beni. Aa! Kimmiş o çocuklar? Yaramaz çocuklar.
Dur Jason abi şimdi biz onun işini halledeceğiz ya.
Tamam çocuklar, ben burada o zaman sizin yanınıza gelip bekleyeceğim. Ev biraz güvensiz geldi. Evin içinden ateş edebiliyor. Duvarlar geçiriyor mermiyi ya. Aa.
Ne oldu Jason abi? Neye şaşırdın?
Çocuklar hepimiz birlik olsak da bunu katledemeyiz. Bu sizin piramit canavarı var ya.
Ee, geri dönmüş. O, onu hallederiz ya.
Yok, geri dönmüş. Evet, geri dönmüş.
Tamam onu hallederiz ya değil mi kardeşim?
Aa, bana onları yapmayacaksınız. Ee, şimdi evinizi yok edeceğim.
Tamam sökülüyor. Babam. Tavan söküldü lan.
Aha. Tek mermimle şimdi evinizi yok edeceğim.
Hayır. Bebeğim.
Çocuklar ne yapacağız çocuklar?
Ee, baba. Kardeşim ne oldu ya? Niye bu kadar şaşırıyorsunuz? O. Ay baba bir şey oldu. Bağıracağım galiba kardeşim. Dur oğlum bayılma bayılma. Kardeşim. Kardeşim korkuyorum. Tamam lan ağlama hemen. Halledeceğiz var. Bak ben halledeceğim şimdi. Ya kardeşim. Ben onu halledeceğim halledeceğim ha sen. Gel buraya.
Ah.
Ee, tekme atacağım şimdi sana.
Kardeşim havaya uçacaksın. Allah rahmet eylesin şimdiden. Galiba yakın bölümlerde bitiyor artık bizim bu serimiz. Çok kısa sürdü seri ya.
Aa, hayır.
Jasmine abi ihanet mi ediyorsun? Niye beni ittiriyorsun?
Yaramaz çocuk, senin ölmeni istemem. Aa!
Eh, Jasmine abi kendini feda etti. Kardeşim.
Oğlum iyi misin? Justin abi senin için kendini feda etti ya.
Bak kardeşim. İyi misin ya? Baba kötü. Kötü kardeşim, kötü kötü.
Teşekkürler. Beni iyi yaptığınız için. Diğer tarafta görüşürüz. Aa!
Kardeşim. Vah Jasmine abi vah. Öldüler. Çok da sevmiştik oysa ki Noob'u da çok sevmiştik de bu kendini feda ederek öldü. Noob bir bok yapamıyordu bu. Ama bu Jashin abi, Jashin. Jashin. Jashin abi çok seviyorum Jashin. Değil mi? Sen de seviyorsun değil mi kardeşim? Evet Jashin abi çok seviyorum Jashin.
Silah. Şimdi sizi ateş edip öldürecek.
Kardeşim ne yapıyoruz kardeşim? Kardeşim bu dünyaya yaşamak için geldik. Yani bu kadar korkak olmamalıyız. Bismillah, yedek silah. Kardeşim bu tek mermiyle ölmez. Bu silah neredeyse ona işlemez bile işlemez. Aa, kardeşim ayağa kalktım zor zor zaten. Eline vurursan belki bizi vuramaz.
Hayır, elimde çok önemli devreler var silah olduğu için. Elime vurarsan ölürüm.
Ben zaten bunu istiyorum. Öl lan. Aa!
Yapma.
Nedenmiş lan o?
Al bakalım. Aa!
Hop pazara. Oo.
K- kardeşim. Galiba başardık kardeşim. Devrelerine vurunca öldü.
Geri döneceğim. Benim robotumu parçalamayı size ödeteceğim.
Aynen aynen. Ödetirsin. Önce iyileş sonra ödet.
Ha? Ne oluyor lan? Aa!
Ayağım kırıldı. Ulan senin yüzünden.
Allah! Aa! Kaçmak gerek. Aa! Mermiyi kaçırdım. Aha! Geri döneceğim.
Geri de öleceksin, bunu unutma lan. Ya kardeşim evimize gitti ya.
Neyse oğlum, sizin çok paranız var, yeni alırız.
Ya kardeşim zaten her gün macera eve gerek yok ya. Bence de kardeşim. Ya.
Arkadaşlar bölüm burada bitiyor. Ee, lütfen like atıp abone olun. Gerçekten bu bölüme çok uğraştım. Gırtlaklarımı yırttım sizin için. Sonrasında yani o devi yapmak mesela çok zordu. Evi yapmak zaten canımı çıkarttı bir bölüm için, sadece bir ev. Yani zaten biliyorsunuz ben gerçekten çok uğraşıyorum. Ee, neyse o zaman bu bölümde burada bitti.